İşittiğim sesler dershaneden mi gelir zahir?
Zannımca öyledir hünkârım.
Abdülhamit ver şunu. Abdülmecit. Ya Abdülhamit.
Hünkârım.
Babacığım.
Yakup Ağa. Yakup Ağa.
Yamork, Tomorks, İlbonş. Hünkârım.
Bugünlük bu kadar kafi Yakup Ağa. Evlatlarımla hasbihal etmek isterim.
Emredersiniz hünkârım.
Hoppa. Anlatın bakalım. Hep böyle mi geçiyor dersler?
Hemen hemen. Kimi zaman bir cümleye başlıyor, lakin ortasına gelince hepten unutuyor.
Bazen de uyuklarken koltuğunda hop diye böyle geri düşüyor.
Bakıyorum siz de pek memnunsunuz bu durumdan. Kimse bana bir şey söylemedi.
Saliha ablam dedi ki prenseslerin okumasına hiç lüzum yokmuş.
Abdülhamit.
Ablan öyle demek istememiştir aslanım. Kendisi de gayet iyi bilir ki en çok da prenseslerin okuması icap eder. Öyle değil mi Saliha?
Tabii babacığım.
Anlaşıldı. Bu işe bir hal çaresi bulmak lazım.
Bu muallime mevzu fena oldu.
Yakup Ağa ile keyfimiz yerindeydi.
Hem de nasıl?
Belki de iyi bir muallimedir.
Öyleyse daha fena ya. Vazife verir durur. Neyse. Bizim bu hatunu bir an önce def etmemiz lazım.
Lakin ne yapacağız ki? Hünkârımız da bizimle dershanede olacak.
Babam elbet çıkacak.
Kızım Saliha. O doğduğunda kendim çocuk yaştaydım.
Pek güzelmiş.
Güzelliğine olduğu kadar derslerine de düşkün olur inşallah. Yeğenim Gülfidan. Pek kıymetlidir, emanettir bana. Saliha'dan ayırmam onu. Hatta meraklıdır kendisi. Lakin sesini pek az işitiriz. Umumiyetle hayal aleminde. Abdülmecit'le nasıl başa çıkacaksın bilmem. Her mevzuya meraklıdır. Bilhassa musikide hünerlidir. Lakin bu aralar biraz keyifsiz. Validesi hayli vakittir Edirne'de. Pek dönecek gibi de değil. En küçükleri Abdülhamit.
Hayır, büyüdüm ben artık.
Hoppa! Büyüdün tabii aslanım.
Ne yalan söyleyeyim, biraz şaşırdım. Evlatlarınızla pek alakadarsınız.
Neden şaşırdın? Bir tek siz Garplılar mı kıymet verirsiniz evlatlarınıza?
Öyle demek istemedim.
Hoppa! Hepsi benim kanım canımdır. Hadi bakalım, bu kadar gevezelik yetişir. Derse başlama vakti.
Oturabilirsiniz. Benim adım Anna Petrovna. Evvela Frank lisanın esas kaideleriyle başlayacağız. Tamam. O vakit kendi adımı yazarak başlayayım. Je m'appelle Anna. Je m'appelle Anna. Başta Latin harfleri zorlayabilir sizi. Lakin zamanla alışırsınız. Daha evvel Latin harfleri gördünüz mü? <laughs> Tamam. B, S, Bu kadar... Nereye gitti bunlar?
Hayırdır güvercin, ne baktın?
Çocuklar yok. Arkama bir döndüm ki hepsi toz olmuş.
Onları bu havada dershanede tutamazsın. Az önce gördüm, bahçeye çıkıyorlardı.
Bahçeye demek.
<laughs> Bu şaşkın bu haliyle muallimelik yapacak ha. Eyvahlarım olsun.
Koş Abdülhamit, koş, koş.
Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni Abdülhamit.
Böyle olmaz çocuklar. Hadi dershaneye.
Çabuk gel. Güvercin sesimi duydum. <laughs> Şimdi görürsün sen. Ben de oynayacağım.
Abdülhamit. Abdülhamit dur. Abdülhamit.
Yakalayamayacak bizi. Kaç Abdülhamit.
Sen sonra birlikte oynarız. Hadi dershaneye.
Beni de bekleyin. Bekleyin beni de.
Saliha dur, sen bari sözümü dinle.
Yakalayacağım. Sen zannımca anlamadım. Biz seninle ders işlemek istemiyoruz ki. Bir an önce feshedip gitsen iyi olur. Evet. Sultanım beni görmek istemişsiniz.
Gel Saliha otur. Diyeceklerim var.
Buyurun, dinliyorum.
Muallime ile alakalı. Anladığım kadarıyla bu hatundan pek haz etmezsin.
Eğer siz de muallimeyi dinlemem konusunda nasihat edecekseniz lütfen sesinizi daha fazla yormayın.
Aksine ben de senin gibi düşünürüm. O hatun size muallimelik edebilecek vasıflara sahip değil. Hem pek taze, neredeyse akranınız sayılır.
Üstelik pek burnu havada. Bir sultana nasıl davranması gerektiğini bilmiyor kanaatimce.
Yanılıyorsun. Biliyor. Biliyor, lakin umursamıyor. Neden biliyor musun? Çünkü bizi küçümsüyor. Kendini garplı bir muallime olarak senden de benden de üstün görüyor.
Ben gösteririm ona kim üstünmüş.
Hünkârımız ona bu kadar teveccüh gösterirken nasıl yapacaksın?
Bilmiyorum.
Hünkârımız için mühim olan sizin tedrisatınız. Eğer size kendini dinletmeyi başaramazsa muhakkak kovulur.
Biz de dinlemeyiz o vakit. Yaramaz ya, bu da habire koşuyor.
Yine buldu bizi.
Çabuk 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 çabuk. Masa orada. Hava bugün pek latif. Dershaneye girmek istemiyorsunuz hala. O zaman burada dersi yapabiliriz.
Biz ders yapmak istemiyoruz. Arzu ettiğimiz vakit sana haber yollarız.
İstemiyorsun gidebilirsin Saliha. Bu hepiniz için geçerli. Lakin bu vaziyeti hünkârımıza bildireceğimi de bilin.
Of!
Ha. Madem bu kadar heveslisiniz, tamam, hemen derse başlayacağız. Birinci sayfayı açın. Rakamları ve Frenk lisanındaki karşılıklarını göreceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5.
Matmazel, ben tam işitemedim de rakamları tekrar edebilir misiniz?
Tabii. 1, 2, 3.
Ön, dö. Bu kadar kafi, ben öğrendim.
Şimdi geriye kalan rakamları yazacağım. Ne oldu? Neden gülüyorsunuz?
Hiç. Bir güvercin gördük de.
Tamam, dikkatinizi bana ver. Ne oldu? Söyleyin, söz kızmayacağım.
Gel bir bakalım şunlara.
Hünkârım, merak buyurmayın. Her şey nezaretim altında.
Muhakkak ki öyle.
Demek hayvanları pek seviyorsunuz. Ala. Şimdi o halde bütün kitaptaki hayvanların French isimlerini onar kere yazacaksınız. Evet, onar kere. Bakmayın. Haydi başlayın.
Şimdi mi?
Evet, şimdi.
Olamaz.
Hünkârım.
Hiç bana bakmayın. Muallimeniz de sizin aranızda. Hadi Namık Paşa. Biz yürüyüşümüze devam edelim. Kolay gelsin.
Haydi başlayın. Yemek vaktine kadar ancak biter.
Hayır. Yazmayacaksınız. Yazmıyoruz. Şimdi ne yapacaksın?
Vaktim bol. Siz yazana kadar beklerim.
Of çok acıktım ben ya. Saliha abla yazsak olmaz mı ya?
Ben gidiyorum. Bu kadar saçmalık yetişir.
Otur yerine ve ödevini yap Saliha.
Yapmayacağım.
O vakit bir yere ayrılmayacaksın.
Benim için hava hoş. Biz de burada bekleriz.
Hay hay. Oy. Bir rehavet çoktu ki. Sormayın.
Çok yoruldum ya. Çok da uykum geldi. Karnımda zil çalıyor.
Sahiyen bir an. Ne var yemekte?
Şehzademizin o çok sevdiği kuzu kapamadan var.
Ya.
Ya bir kuzu kapama ki. Rahiyası bütün sarayı sardı.
Başka ne var?
Ne yok ki şehzadem? Şerbetinden helvasına bir kuş sütü eksik sofrada.
Ay bayılacağım galiba.
Ben yazacağım ödevi artık. Dayanamıyorum açlığa.
Olmaz.
Ben de yazacağım vallahi.
Ben en başından beri yazmak istiyordum zaten.
10 defa yazacaksınız, unutmayın.
Bu sefer istediğiniz gibi olsun Matmazel. Lakin muvaffak olduğunuzu sanmayın.
10'ar kere unutmayın.
Saliha, duyduğuma göre muallimeniz size ceza vermiş. Siz de ödevleri yapmamakta diretmişsiniz.
Bir yere kadar direndik. Lakin kardeşlerim nihayetinde açlığa yenik düştüler.
Ya, ödevleri yaptınız mı yani?
Öyle oldu. Bana kalsa ben asla yapmazdım ama...
Ondan hiç şüphem yok.
Abdülhamit nerede?
Yemeğini afiyetle yedikten sonra Hayrettin Aile dersine devam edecekti.
Tamam Saliha. Sen üzülme. Ben bu hatunu göndermenin bir yolunu bulacağım.
Hayırlı akşamlar sultanım.
Sana da. Anlaşıldı. Bu iş sadece çocuklarla olmayacak. Ben Hayrettin Ağa'nın yanına gideceğim. Sonuçta tazecik bir muallime gelip vazifelerini ellerinden aldı. Elbet onlar da memnun değildir vaziyetten.
Hakkınız var sultanım.
Sen de Gülizar, yarın haremdeki cariyelerle konuşacaksın. Hatun'un onları köle olarak görürken hünkârın odasından nasıl çıkmadığını abartı abartı anlatacaksın.
Emriniz olur.
Bakalım herkes birden üzerine geldiğinde de bu kadar güçlü durabilecek mi?
Bonjour. Bonne nuit bilen var mı?
Sonra yere düştü, tuzla buz oldu.
Şu senin en çok sevdiğin ayna mı?
Hayırlı sabahlar çocuklar.
Sevdiğin gümüş ayna mı?
Aa evet.
Ay çok fena. E peki ne yaptın?
Bugün Frank lisanındaki zamirleri öğreneceğiz. Cümle kurabilmemiz için onları bellemek elzem. Evvela yazalım. Nedir bunlar? Je, tu. Pekala. Ne bekliyorsunuz? Beni takip edin. Bu kılıç kimindir bilen var mı?
Atamız Fatih Sultan Mehmet Han'ın kılıcıdır.
Aferin Abdülmecit, doğru bilirsin. Peki onun harp sanatında olduğu kadar ilimde, irfanda da ileri olduğunu bilir misiniz?
Hı. Ben de öyle tahmin etmiştim. Sultan Mehmet 19 yaşında ikinci kez tahta çıktığında yedi lisan bilirdi. Yunanca, Arapça, Latince, Farsça ve Rumcayı kusursuz şekilde konuşurdu. İlim ve felsefede muazzam bir malumata sahipti. Kanuni Sultan Süleyman. Usta bir şairdi. Muhibbi mahlasıyla 2799 gazelden oluşan bir divanı vardı. Hünkârımızın amcazadesi Selim Han. İyi bir şair, hatat, bestekardır. Divan ve makam sahibi, büyük bir sanat erbabıydı. Pederiniz, hünkârımız Mahmud Han, keza hatat ve bestekardır. Hem de dünyada olup biten ne varsa alakayla takip eder. Elbet çocuksunuz, gülüp eğleneceksiniz. Lakin artık seçim yapma vaktidir. Bu büyük hükümdarların izinden mi gideceksiniz? Yoksa cehalet ve atalet size daha mı cazip gelir? İyice düşünün taşının. Yarın dershaneye kararınızı verip öyle gelin.